Nice masallar dökülür dillerimden. Ezelden beridir duyduğum, günü düne ilikleyen yorgun ninniler. Biri doğru, biri yalan. Dinleyenin nazarında öylece söylenmiş sayılan. Ey kulak kesilip dinleyenler, bilinsin, urbasız düştüğüm bu yolda, sırtına onca kadim kentin kederini yük edip de ve de karaçıl bahtını, avara kimliğimdir, menzilim Marahan'da, hiç nefessiz, koşar gibi adımlayan. İzine düştüğüm gün dedemin o köhne masallarının, kendime yalvaç bilip Tigris'i ve dahi yolu üzre nice gamsız nehri, kıvranırken içimde beyhude tebessümü ve pusulası tarifsiz çağların, tam da metis bir hayal gibi süzülen pişmanlığımdı belki, bir derviş postu yalnızlığındaki hüznüm belki de asırlar yaşındaki cismime. Şimdi ötede, bu kurtlar sofrasında, bir ben, bir ben, bir ben. Yıkılır gibi değil de, lime lime dökülür gibi, verirken nefesimi suyun öte suretine soluksuz, ne masalım kalıyor dilimde artık, ne cismim, ne de vassal hüznünde suretim. Kavrulmuş tabanımın dövdüğü, karmaz, renkli Semerkandi kilimde.